Bugün sizinle Huawei P kırk Pro ile karşınızdayım. Gerçekten tasarım, boyut, baktığınızda albenisi olarak güzel bir telefon. Yanlarında halen daha sıfır olduğu için bu diyeyim naylonları duruyor, çıkarmadık onları. Ama telefonun tasarımını zaten net bir şekilde görüyorsunuz. Tasarım olarak, elde tutuş olarak öncelikle gerçekten çok iyi bir telefon. Önce genel bir detaylarından bahsedeceğim. Sonra birkaç özelliğini gösterip iki bin yirmi üç yılında Huawei P kırk Pro halen de alınır mı? Buna bir cevap vereceğim sizlere. Öncelikle telefonun şu an gördüğünüz bu ekranı altı nokta elli sekiz inç doksan hertz O L E D bir ekranımız var. Gerçekten O L E D ve şu çerçevelerin inceliği, şu yanlardaki eğimler falan, bakın şöyle görün. Gerçekten telefonun tasarımını çok agresif ve güzel gösterdiğini söyleyebilirim. Ekran gerçekten çok iyi. Zaten üst seviye bir telefon. Boyutlarına gelmek istiyorum. yüz elli sekiz nokta iki milimetre bir uzunluğumuz var. yetmiş iki nokta altı milimetre bir genişliğimiz var. Eğimli olduğu için gerçekten elde tutuşu rahat. sekiz nokta dokuz milimetrede bir kalınlığımız var. Yine eğimli olması sebebiyle o kalınlığını bize pek yansıttığını söyleyemem gerçekten. Yani tek elle kullanılabilecek en iyi cihazlardan bir tanesi. Benim bir mottom vardır. yüz altmış milimetre ve yetmiş beş milimetre sınırlar var. Bu sınırlar tek elle kullanımda gerçekten çok güzel değerler. Bunun üstü zorlaştırıyor, bunun altı da kolaylaştırıyor. Bunun bir benzeri de Samsung S yirmi Fan Edition modeliydi. Snapdragon modelini kullanmıştım bildiğiniz kadarıyla. O da tek elle kullanımı çok iyiydi, hem de özellik olarak iyi cihazdı. Kamera detaylarına biraz girmek istiyorum. Bu telefonun zaten en önemli olayı kamera. Şöyle biraz yakınlaştırayım size. elli megapiksellik f bir nokta dokuz diyafram açıklığına sahip ana kameramız var. Sensör boyutumuz bir bölü bir nokta yirmi sekiz inç. Yani büyük bir sensörümüz var. Şu an sensörler bir inçe kadar indi ama çok çok nadir modellerde var. bir nokta otuz yedi, bir nokta kırk dokuz, bir nokta altmışlarda geziyor. bir nokta yirmiler gerçekten P kırk Pro'nun sensörünün büyüklüğünün ortalamanın biraz daha büyük olduğunu, ortalamadan biraz daha büyük olduğunu bize gösteriyor. İkinci kameramız kırk megapiksellik geniş açılı bir kamera. O da on sekiz milimetre bir geniş alanı kapsıyor. Bu da gayet geniş çaplı videolar çekmemize olanak sağlıyor. Üçüncü kameramız periskop telefoto kamerası. Şöyle onu da yakınlaştırayım. on iki megapiksel f üç nokta dört diyafram açıklığına sahip beş x optik zoom yapabilen kameramız var. yüz yirmi beş milimetre. Bildiğiniz gibi S yirmi iki Ultra, S yirmi bir Ultra iki yüz kırk milimetre boyutlarına kadar yakınlaştırma yapabiliyordu on x optik zoom şeklinde. Bu cihazda beş x optik zoom yapabiliyor. Videoda da dört K altmış F P S video kaydı yapabiliyor bu kameramız. otuz iki megapiksellik bir ön kameramız var. Onun yanında da T O F bir kameramız var. Yani ön kamerada fotoğraf, video çekerken o derinlik ayarlarını yapabilen bir ikinci kameramız mevcut. Şuradan hemen geri gelelim. Şimdi cihazda sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt da dahili hafızamız mevcut. Geri kalan özellikleri de tamamlayacağım. dört bin iki yüz miliamperlik bir bataryamız var.
Telefonun eksi yönlerinden biri mono. Tek mono hoparlörümüz var. Onun ses kalitesini birazdan söyleyeceğim size kısa bir şekilde. Onun dışında Google Play hizmetleri yok. G-Space uygulaması ile Play'e giriş yapabilirsiniz. Yine cihazda suya karşı ve toza karşı dayanıklılık da mevcut. Bunları söyledikten sonra cihazın gövdesi, şu yanlar metal, arka ve ön tarafta cam ile korunduğunu söyleyebilirim. Buradan ekran parlaklık bölümüne, parlaklığımız otomatikte, koyu mod. Şöyle O L E D ekranda çok güzel gözüktüğünü söyleyebilirim. Onun dışında renk modu ve sıcaklığı bölümü var. Normal. Normal aldığınız zaman böyle daha sarımsı tonlar var. Canlıya aldığınız zaman beyazın daha beyaz olduğu bir bölüm mevcut. Ekran yenilemesini buradan doksan maksimum dinamik ayarını alabilirsiniz. Standart altmış. Siz seçip bakabilirsiniz. Onun dışında telefonu şimdi bir YouTube'a gireceğim. Ses kalitesi ve ekran kalitesine bakacağız. Evet, şimdi buradan YouTube'a giriyorum. Tabii YouTube'un ana uygulamasını kullanamasak da buradan telifsiz müzikleri açalım. Önce bir ses kalitesine bakalım kısaca. Mono hoparlörün kalitesine.
Gazing far into the night.
Yani şunu söyleyebilirim ki evet, stereo ses kullanan arkadaşlar bu telefona geçtiğinde bu üst taraftan gelecek bir sesi kesinlikle arayacaktır. Onu söyleyeyim. Bir eksi noktası bu telefonun. Hatta bence bu telefonun en büyük eksi noktası Google Play hizmetlerinden ziyade bu. Çünkü o çözülebiliyor ama bu stereo ses olayı çözülemiyor maalesef. Buradan dört K'da bir video atacağım ekran kalitesini görmek için. Sonra telefonun sonuçlarını sizlerle paylaşacağım. Her zamanki videomuzu açalım. Ayarlara geliyorum. Ben bin seksen açıyorum bunu. Daha yüksek açmaya gerek yok. Yani telefonun gerçekten ekran kalitesi gerçekten çok iyi. Bunu kesinlikle söylemem gerekli sizlere. Ekran kalitesi çok iyi. Tasarımı çok iyi. Boyutları çok iyi. Kamera kalitesini de buradan kısaca bir göstereceğim size galeriden. Şöyle zoom kalitesini. Burada ana çektiğim bir resim var. Şöyle yakınlaştırayım, odaklayayım size. Böyle zoom yapıyorum teker teker. Bakın zoom kalitesini görmeniz amacıyla. Bu da full elli x'te yaptığım zoom. Yani Leica lensler kullanıldığı için telefon zoom yaptığımızdaki beş x optik zoom'un da çözünürlüğü on iki megapiksel olduğu için onu dijital olarak zoom yapsanız da hemen bozulmuyor. beş megapiksel veya sekiz megapiksel olmadığı için beş x telefoto burada bir avantajı var. Tabi dediğim gibi S yirmi bir Ultra'lar falan çok çok daha üst seviye zoom yapabiliyor. iki yüz kırk milimetre.
Mesafeleri oluyor. Burada kamera arayüzünü size göstermek istiyorum. Bakın böyle on x elliye kadar gidiyor. beş, on. Burada yirmi sınır. yirmi x'e kadar zoom yaptığınız zaman bozulma neredeyse hiç olmuyor. Hibrit şeklinde bir zoom yapabiliyorsunuz. Genelde bu cihazlarda, bu telefonda da öyle. Videoda da zoom kalitemiz öyle göstereyim size. beş buçuk, on ve on beş x'e kadar. Bunda da yine on x'e kadar çok çok net videolar zoom, optik zoom şeklinde çekebilirsiniz. Pro bölümü, diğer bölümü vesaire burada yapay zeka, R, lens, ışık resmi, elli megapiksel ile burada yüksek çözünürlüğe basıp çekebiliyorsunuz. Çekim hızını da şöyle göstereyim sizlere. Huawei P kırk Pro iki bin yirmi üç yılında alınır mı? Bu soruya bir cevap vereyim ben sizler için. Ya stereo ses kalitesi olmaması beni üzdü açıkçası. Şu an Türkiye'deki fiyatlarda telefonun, hemen onu da kısaca şuradan sizle beraber bakalım. Var mı Türkiye'de sıfır? P kırk Pro diyorum. Epey hemen giriyorum. Bu arada dört bin iki yüz miliamperlik batarya var. Tut, nasıl tutuyor falan diye sorarsanız gerçekten Huawei'in işlemcisi, yazılımıyla bunun, e, nasıl diyeyim entegrasyonu çok iyi olduğu için dört bin iki yüz miliamper size gün boyunca rahat yetecektir. Açıkça söyleyeyim size, çok bir ısınma da olmuyor telefonda. Burada hepsi burada baz alıyorum ben bu sitelere, P T T hariç çok güvenmiyorum. yirmi dört bin altı yüz T L bir telefonumuzun fiyatı var. Yani yirmi dört bin altı yüz T L bu telefona verilir mi? Google Play hizmetleri yok. G-Space kullanmanız gerekecek. Onun videosu da var kanalda. Girip bakabilirsiniz merak edenler. Yani ben almam açıkçası. Niye? Zaten yirmi dört bin T L, yirmi bin T L bir telefona para verip stereo hoparlörü olmaması, Google Play ile alakalı tamamen çözülmemiş bir telefonu kullanmak bence çok mantıklı değil. Kamerası, video kalitesi falan bunlar gayet iyi. Bunlardan yana bir sıkıntı yok ama bunu telefonu on bin, on bir bin, on iki bin T L civarına server kayıtla alabiliyorsunuz. sıfır, sıfıra yakın olarak. Bu fiyatlara kesinlikle alabilirsiniz. Bakın bu tarz. Ama Türkiye'deki vergiler eklenmiş haliyle almanızın hiçbir mantığı yok. Bunu alacağınıza S yirmi bir Plus alın. S yirmi F Snapdragon alın. Ne bileyim yani o civarlar olan S yirmi bir Ultra alın. Temiz ikinci el. Hatta sıfır fiyatı bununla aynı neredeyse. Yani S yirmi bir Ultra alın. Bunu almanızın çok bir anlamı kalmaz. Ama telefonun kötü falan olmasından dolayı değil. Tekrardan söyleyeyim size. Telefon çok iyi. Elde tutması güzel. Tasarımı güzel. Kameraları çok iyi. Bunları kesinlikle söyleyeyim. Ekran kasa oranı falan çok iyi. Ama bataryası da güzel. Bataryası da yetiyor. Dediğim gibi ama eksi yanı ne? Stereo ses yok telefonda. Ve ekstrem özellik olarak bize bir şey sunmuyor. Eksi özellik olarak stereo ses yok.
Suya toza dayanıklılığı var. Yani birçok gerekçeniz olabilir bu telefonu almak için ama almamak için de gerekçeniz iki tane büyük bir gerekçe var. Bir, dediğim gibi çift stereo sesimiz yok ve mono hoparlörü inanılmaz da çok iyi olduğunu da söyleyemem açıkçası. Onun dışında da Google Play hizmetleri, YouTube falan yine girebiliyorsunuz ama o bu sorunları yaşamadan birçok Gmail'e falan hiçbir sorun yaşamadan girmek varken birkaç şekilde uğraşacaksınız. Güncellemeler falan yine aynı şekilde. Yani uğraşmak istemeyen ve stereo sesi olmamasına takan kişiler bu telefonu zaten almaz. Fiyatı da Türkiye'de yirmi beş bin T L civarında. Onun dışında telefon alınır mı, güzel mi? Güzel alınır. Ama dediğim gibi yurt dışı kayıtlı şekilde daha uygun fiyatlara bulabilirseniz veya ikinci elini on beş on altıya falan bulabilirseniz alınır. yirmi beş bin lira ben P-, Huawei P kırk Pro almam açıkçası. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.